Eftalud dua yevme Arafe ve eftalu ma kultu ene ve nebiyyüne min kabli la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Talha Hazretlerinden mürsel olarak rivayet edilmiş bir hadis-i şerif. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki eftalud dua, duanın en faziletlisi, en kıymetlisi yevme Arafe. Arafat'ta hacıların toplandığı Arefe günündeki duadır. Çok kıymetlidir. O Arafat'ta vakfeye durduğun zaman o Arafat'ta o hacıların o günü, o saatleri, o vakitte yaptığı dualar muazzamdır. Allah'ın çok rahmet ettiği, duaları kabul ettiği, çok kullarını affettiği yerdir. Hacılık çok önemli bir iştir. Arafat çok önemli bir yerdir. Arafat'ta vakfeye durmak çok önemlidir. Çok mühim bir gündür orası. Hac zaten çok mühimdir. Mekke, Medine zaten çok mühimdir. Efendim, ama Arefe gününde yapılan dua da duaların en kıymetlisidir. Saatlerce dua imkanı vardır orada. Çadırın içinde hiç vakti boşa geçirmeyip boyuna güzel güzel dualar etmek lazım. Vakfeyi canı gönülden gözyaşlarıyla yapmak lazım. Eftalu mâ kultu ene ve nebiyyüne min kabli. Benim ve benden önceki peygamberlerin söyledikleri sözün de en faziletli sözü, hep güzel sözler söylemişlerdir de en üstünü La ilahe illallah vahdehu la şerike leh sözüdür. Yani Allah var, şeriki naziri yok. La ilahe illallah vahdehu, o tektir. La şerike lehu, şeriki naziri yoktur. Eşi, benzeri, misli, dengi, şeriki, naziri, ortağı yoktur Allah. Oğlu kızı yoktur. Allah Teala Hazretleri tektir. Alemlerden müstahnidir. Ona benzeyen hiçbir şey yoktur. Leyse kemisli şeyun. Her şeyi görür, bilir. Efendim, gözler onu göremez. Allah Teala Hazretlerinin varlığını, birliğini söylemişlerdir bütün eski peygamberlerde. Musa Aleyhisselam'da, İsa Aleyhisselam'da, İbrahim Aleyhisselam'da. Hepsi Firavun'un karşısında, Nemrud'un karşısında, cebbarların karşısında La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh demişlerdir. En önemli şey budur. Yani sağlam bir inanç, doğru bir inanç. Şimdi Amerikalılar doların üstüne yazmışlar. In God we trust. Ne diyor? Ne demek? Biz Tanrı'ya dayanıyoruz. Allah'a tevekkül ediyoruz demek yani. Ama in God we trust diyor ya, biz Allah'a dayanıyoruz, tevekkül ediyoruz diyor ya. Geçen gün mühendisin birisi Amerika'da okumuş, böyle söylüyor. Yani dolarların üstünde bu yazı var filan diye Amerikalıları övüyor. Kıymeti yoktur muhterem kardeşlerim.
In God we trust sözünün kıymeti yoktur. Neden? Onların God dedikleri zaman aklına gelen bizim aklımıza gelen değildir de ondan. Yani biz buna kavram diyoruz. Şimdi Amerika'dan gelmiş kardeşimiz de var. Doktora yapıyormuş bir konuda. Efendim, God dediği zaman bir Amerikalı neyi tasavvur ediyor? Hazreti İsa'nın çarmıha çivilenmiş, mum gibi sararmış cesedini göz önüne getiriyor. Olmadı ki. O Allah'ın kulu ya. Allah çivilenir mi ya? Aklın yok mu senin? 20. yüzyılda mısın? Afrika'da mısın? İlk çağda mısın? Medeniyetten bu kadar uzak mısın? Akıldan, mantıktan, ilimden, irfandan bu kadar yoksun musun ya? Hazreti İsa'dan önceki insanların Rabbi kimdi ya? Ondan önce, kable, yani İsa'dan önce, before Christ, Christ'ten önce, milattan önce insanlar yok muydu? Dinleri yok muydu? Hazreti İsa'yı bilmiyorlar. Hangi dine gireceklerdi onlar ya? Öyle saçma şey mi olur? Hazreti İsa'ya tapılır mı? Hazreti İsa Allah'ın oğlu olabilir mi? Allah'ın oğlu olması için hanımı olması lazım. Hanımı olması için izdivaç olması lazım. Gerdek olması lazım. Münasebeti cinsiye olması lazım. Allah'a bundan büyük iftira olur mu? Utanmıyor musunuz ya? 20. yüzyılda ey Amerikalılar utanmıyor musunuz ya? Yüzünüz kızarmıyor mu bu lafı söylerken? Allah'tan korkmuyor musunuz? İnne şirke le zulmün azim. Allah-u Teala Hazretleri buyuruyor. Şirk çok büyük bir zulümdür ha. Öyle oyuncak bir şey değildir. In God we trust. Yani Hazreti İsa'ya dayanıyoruz demek istiyorlar. Hazreti İsa Allah'ın bir kulu. Dayanacaksan Allah'a dayan. Ama nasıl Allah? La ilahe illallah. Şeriki naziri olmayan vahdehu la şerikele. Bizim anladığımız manada. Yoksa öyle haç, put, efendim vesaire değil. Lafları, kelimeleri herkes başka türlü, başka mana verir. Kıymeti yok. In God we trust. De bakalım, in Allah we trust yaz bakayım oraya. Biz Allah'a tevekkül ediyoruz de bakalım. God deyince herkesin bir god'ı var. Vahşilerin de bir totemi var. Efendim, putperestlerin de bir putu var. Hinduların da var. Kimisi ineğe tapıyor. İnek karşısında mö diyor. Bu da onun karşısına geçmiş, tapınıyor ona. Biz kesiyoruz, derisinden köselesinden ayakkabı yapıyoruz, tepe tepe kullanıyoruz, o ona tapınıyor. Etini yiyoruz, sucuk yapıyoruz. Ya aklın mı yok ya? Türkiye'de sucuk yapılan bir şey Hindistan'da tapınılır mı?
Onun için eftelü mâ kultu ene ve nebiyyüne min kabli, benim ve benden önceki peygamberlerin söylediği sözün en üstünü la ilahe illallah ve la şerike leh budur. Yani doğru inanç muhterem kardeşlerim. İnancın sağlam olması lazım. Bizim memlekette de bozuk inançlar yok mu? Var. Var. Benim buradaki dinleyicilerimden, talebelerimden bazısı söylüyordu. Benim babam kafir hocam diyor. Benim babam müşrik diyor. Benim babam Hazreti Ali'yi Tanrı diye inanıyor diyor. Olur mu? Hazreti Ali de Allah'ın bir kulu işte. Peygamber Efendimizin damadı, sahabelerin şeyi, benim dedem. Ama kul. Allah'ın bir kulu. Yani kul başka, öyle tapınmak olur mu? Allah-u Teala Hazretleri ezelidir, ebedidir, sermedidir, varlığının evveli yoktur, kadimdir, vakidir. İlk önce bunları öğreniyoruz biz. Amerikalı bunu öğrenmezse adam olmaz. Avrupalı bunu öğrenmezse, Japon bunu öğrenmezse, Hintli bunu öğrenmezse adam olmaz. Bu inancı, o inancı yakalayamadıktan sonra Allah'ın huzurunda kıymeti yoktur. Ahiretleri mahvolmuş demektir. Dünyalarının da kıymeti yoktur, ahiretleri de mahvolmuş demektir. La ilahe illallah diyecek. Vahdehu la şerikeleh diyecek. Allah'ı Kur'an-ı Kerim'de anlatılan sıfatlarıyla aşkın transendental varlık olarak şey yapacak, inanacak. Yoksa öyle haç diye, put diye, heykel diye Singapur'da biz şeye bindik, efendim yağmurlu, şakır şakır yağmur yağıyor, uçağa yetişeceğiz, Avustralya'ya uçacağız. Taksinin şoförü sordu, siz kimsiniz? Biz dedik Müslümanız, Türküz, Müslümanız. Türkiye'den Avustralya'ya gidiyoruz. Müslümanız dedik. Bizim arkadaş da sordu, siz hangi dindensiniz? Ben dedi Budistim. Gördük zaten oraya şişman göbekli, göbeğinin böyle çukur yeri görülen, göbeği taşmış şişman bir heykel koymuş oraya, Buda'nın heykeli. Şöyle göbeği falan görünüyor. Göbekli, karpuz gibi bir şey oraya koymuş. O da onun putu, Buda. Arkadaş dedi ki, bunu nereden aldın? Çarşıdan. Kim yaptı bunu? Döktüler madenden veya tahtadan oydular. Bundan önce bir tahtaydı, madendi. Sen buna nasıl tapınıyorsun dedi. Doğru mu dedi. Havaalanına gidinceye kadar adamı benzettik. Yani dininin din olmadığını anlattık ona. Doğru yola gelmesi gerektiğini anlattık. Eftalı ma kultu ene ve nebiyyüne min kabli la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. La ilahe illallah. Allah var, şeriki neziri yok. Kainatın sahibi, hakimi, halikimiz, razıkımız, gaffar-ı zünub, settar-ı uyub, Esma-i Hüsna'nın sahibi Rabbimiz. Alemlerin Rabbi, Rabbil Alemin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vahdehu la şerike leh. Tektir, şeriki naziri yoktur. Ortağı, eşi, benzeri yoktur.
Bu Arafat'ta da çok söylenen bir söz olacak. Yani hacı hacca gittiği zaman hem Arafat'ta dua çok sevaptır hem de La ilahe illallah vahdehu la şerike lehi orada çok söylemek o da çok kıymetlidir. Orada en çok bunu söyleyip öyle dua etmek lazım. Allah Teala Hazretleri bizi sevdiği kul eylesin. Kainatın sahibi Halık'ı bizi severse cümle cihan halkı düşman olsa bir şey yapamaz. İbrahim Aleyhisselam gibi. Allah korudu mu? Musa Aleyhisselam'ı koruduğu gibi. Efendim korur. Ki Allah bizi sevmezse, biz Allah'ın sevmediği bir kul olursak cümle cihan halkı yardımımıza gelse bize fayda sağlayamaz. Allah'ın sevdiği kul olmaya çalışmamız lazım. Allah bizi sağlam inançlı, sağlam akideli, sağlam Müslümanlar eylesin. Hayırlı kul eylesin. Ömrümüzü hayırlı geçirmeyi nasip eylesin. İmtihanı başarmayı nasip eylesin. Bir gün gelip biz de göçüp gideceğiz. Herkes gidiyor. Kimse kalmıyor. Peygamberler de gidiyor. Allah'ın sevgili kulları. Hükümdarlar da gidiyor. Zengin insanlar. Efendim komutanlar da gidiyor. Başkanlar da gidiyor. Zenginler de gidiyor. Sağlıklı, afiyetli pehlivanlar da gidiyor. Herkes gidiyor. Bir gün biz de gideceğiz. Allah'ın huzuruna sevdiği, razı olduğu bir kul olarak varmayı Allah cümlemize nasip eylesin. Cennetiyle, cemaliyle cümlemizi müşerref eylesin. Fatiha-i Şerife maal besmele.